Yalnızlık hayatımızın birçok anında hissedebileceğimiz derin bir duygudur. Çevremizde sayısız insan varken kendimizi nasıl bu kadar yalnız hissedebiliyoruz? İşte bu sorunun yanıtı içsel bir yolculuğa çıkmamızda yatıyor. Birçok insan yalnızlığın sadece fiziksel bir varlık eksikliğinden kaynaklandığını düşünür. Ancak ben hayatımın belirli dönemlerinde çevremdeki insan kalabalığına rağmen iliklerime kadar yalnız hissettiğimi fark ettim. Eminim siz de bunu hissetmişsinizdir. Bu duygunun altında yatan gerçek aslında kendim olarak var olmaktan uzaklaşmış olmamdı. Bu acı dolu günlerin ardından keşfettiğim değerli bir kazanım oldu. Kendimle yüzleştiğimde yalnızlığımın nedenini daha iyi anladım. Gerçekten de yalnızlığım dış dünyadaki insanlarla olan ilişkilerimle değil, içsel dünyamdaki bağlantılarımla ilgiliydi. Hayatımda kendim olarak var olmam gerektiğini anladığımda yalnızlığın aslında bir fırsat olduğunu fark ettim. Şimdi acılarımızın sonrasında kendimizi keşfetmeye çıktığımız o derin yolculuğu inceleyeceğiz. Bölüm bir. Acıların sonunda kendini keşfetmek. Acı, hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Yaşadığımız zor günler belki de en derin içsel keşiflerimizi yapmamıza olanak tanır. Acı çekerken birçok insan içe kapanır ve kendini köşeye çeker. O an hayatımızın anlamını sorguladığımız, kendimizle yüzleştiğimiz bir dönemdir. İçsel bir boşluk hissiyle karşılaşmak aslında bizi daha derin düşünmeye ve hayatımızdaki yanlışları sorgulamaya yönlendirir. Acıların sonunda o unutulmaz anı yaşarsınız, kendinizi bulmak için bir yolculuğa çıkma isteği. O an içinde bulunduğunuz durumu ve toplumu daha net görürsünüz. Hayatınızda var olan yanlışları, sizi durduran düşünceleri ve sizi rahatsız eden ilişkileri sorgulamaya başlarsınız. Acının getirdiği derin düşüncelerle kendinizi yeniden yaratma sürecine adım atarsınız. Kendi değerinizi keşfettiğinizde hayatınızdaki olumsuzlukları değiştirmek için harekete geçmeye hazır olursunuz. Şimdi hayatımızda var olan yanlışları değiştirme sürecine ve bu değişimin nasıl gerçekleştiğine odaklanalım. Bölüm iki. Yanlışları değiştirmek ve yeniden doğmak. Hayatımızda birçok yanlış var. Bazen bu yanlışlar alışkanlıklarımızdan, seçimlerimizden, bazen de çevremizdeki insanlardan kaynaklanıyor. Ancak önemli olan bu yanlışların farkına varmak ve onları değiştirmeye cesaret edebilmektir. İşte bu süreç kendimizi yeniden yaratma yolculuğunun en önemli parçalarından birini oluşturuyor. Kendimizi yeniden yaratmak bazen derin bir içsel sorgulama gerektirir. Kimi zaman günlük hayatın akışında kaybolmuş hissettiğimiz anlarda hayatımızı sorgulamak ve bu sorgulama sonucunda yanlışları tespit etmek zorundayız. Belki de sürekli tekrar ettiğimiz hatalar, bizi bir döngü içine hapseden ilişkiler veya kendimizi yeterince sevmemek gibi pek çok durumla karşılaşırız.
Bunları değiştirmek için önce cesaretle yüzleşmek gerekiyor. Kimi zaman acı verici olan bu yüzleşme aslında bizleri daha güçlü kılar. Bazı düşüncelerimizin, alışkanlıklarımızın veya ilişkilerimizin aslında bizlere zarar verdiğini kabul etmek zor olabilir. Ancak bu kendimizi yeniden yaratmak ve kendi değerimizi korumak adına atmamız gereken önemli bir adımdır. Bölüm üç. Hayatımızın farklılaşması. Kendimizi yeniden oluştururken hayatımızda sağlıklı sınırlar koymayı ve gereksiz yüklerden kurtulmayı öğreniriz. Kendimize güvenimiz yükseldikçe negatif ilişkileri geride bırakarak etrafımıza pozitif insanlar çekmeye başlarız. Kendimize olan güvenimiz arttıkça daha bilinçli kararlar alır ve seçimlerimizin sonuçlarını daha iyi analiz ederiz. Ayrıca yaşam kalitemizdeki artış gözle görülür hale gelir. Daha sağlıklı alışkanlıklar edinir, spor yapar, sağlıklı beslenir veya meditasyon gibi ruh halimizi iyileştiren ve enerjimizi artıran eylemlerde bulunuruz. Değişimle birlikte karşılaştığımız zorluklar birer engel değil, bizi güçlendiren deneyimler haline gelir. Bu sayede sorunlarla başa çıkma yeteneğimiz artar ve hayata daha olumlu bir bakış açısıyla yaklaşırız. Hayatımızdaki yanlışları bir bir değiştirmeye başladığımızda adeta yeniden doğarız. Düşüncelerimizi, alışkanlıklarımızı ve ilişkilerimizi gözden geçirirken içsel bir dönüşüm sürecine girmiş oluruz. Kendimizi daha iyi bir versiyonuna dönüştürmek mümkün hale gelir. Bölüm dört. Yeni hayatı sürdürmek ve kendini sürekli geliştirmek. Hayatımızda köklü değişiklikler gerçekleştirdikten sonra bu yeni yaşam tarzını sürdürebilmek ve sürekli gelişim sağlamak hayati öneme sahiptir. Çünkü değişim bir anlık bir eylem değil, sürekli bir süreçtir. Kendimizi yeniden oluştururken kazandığımız değerleri korumak ve daha ileri taşımak için sürekli çaba göstermeliyiz. Bu yeni hayatı sürdürmenin en etkili yollarından biri düzenli olarak kendimizi değerlendirmektir. Kendi hedeflerimizi belirlemek, neyi başarmak istediğimizi net bir şekilde ortaya koymak ve ilerlememizi takip etmek gelişimimizin anahtarıdır. Hedeflerimizi yazılı hale getirmek onları daha görünür kılar ve bu hedeflere ulaşmak için gereken adımları atmamızı kolaylaştırır. Kendi ilerlememizi gözlemlemek motivasyonumuzu artırır ve hedeflerimize ulaşma isteğimizi canlı tutar. Meditasyon, günlük tutma veya kişisel gelişim kitapları okuma gibi pratikler kendimizi tanımamıza ve duygusal zekamızı artırmamıza yardımcı olur. Bu uygulamalar ruh halimizi iyileştirirken stresle başa çıkma yeteneğimizi de güçlendirir. Ayrıca sosyal çevremizi de geliştirmeye özen göstermeliyiz. Pozitif ve destekleyici insanlarla bir arada olmak yaşam kalitemizi artırır ve bize ilham verir. Aynı zamanda kendimizi daha da geliştirebileceğimiz yeni fırsatlar bulmamıza yardımcı olur. Toplumun içinde yer almak, yeni bakış açıları kazanmak ve farklı deneyimler yaşamak için de oldukça önemlidir.
Sürekli öğrenme ve kendimizi geliştirme isteği hayatımızda kalıcı bir değişim yaratmanın anahtarıdır. Online kurslar, seminerler veya atölye çalışmaları gibi fırsatları değerlendirmek bilgi dağarcığımızı genişletir ve yeni beceriler kazandırır. Bu yeni beceriler hem kişisel hayatımızda hem de kariyerimizde bize avantaj sağlar. Son olarak kendimize karşı nazik olmayı unutmamalıyız. Gelişim yolculuğunda hatalar yapmak kaçınılmazdır. Bu hataları öğrenme fırsatı olarak görmek büyümemizi sağlar. Kendimizi eleştirmek yerine olumlu bir perspektif geliştirmek daha iyi bir versiyonumuzu yaratma yolunda ilerlememize yardımcı olur. Şimdi bu yolculuğun son kısmında tüm bu değişimlerin hayatımıza kattığı anlamı ve gelecekteki potansiyelimizi keşfetmeye odaklanalım. Bölüm beş. Değişimin getirdiği anlam ve gelecek potansiyeli. Yeniden doğma yolculuğunun sonunda yaşadığımız tüm bu değişimlerin hayatımıza kattığı anlamı derinlemesine anlamak, geleceğimizi şekillendirmede önemli bir adımdır. Kendimizi keşfetmek, yanlışlarımızı değiştirmek ve yeni bir hayat sürdürmek sadece geçici bir süreç değil, bu süreç geleceğimiz için bir temel oluşturur. Değişim bize daha derin bir anlayış kazandırır. Kendimizi tanıdıkça güçlü yönlerimizin yanı sıra zayıf noktalarımızı da fark ederiz. Bu farkındalık kişisel gelişimimizdeki en büyük itici güçtür. Artık geçmişteki deneyimlerimizi sadece acı değil, aynı zamanda dersler olarak görmekteyiz. Bu dersler gelecekteki kararlarımızı daha sağlam temellere oturtmamıza yardımcı olur. Kendimize olan inancımız arttıkça yeni hedefler belirleyebilir ve bu hedeflere ulaşma yolunda daha kararlı adımlar atabiliriz. Hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek bizi daha güçlü bireyler haline getirir. Artık hayatımızın yönünü belirleme gücüne sahip olduğumuzu biliyoruz. Ayrıca değişim sürecinin getirdiği toplumsal farkındalık başkalarına da ilham verme potansiyelini doğurur. Kendi hikayemizi paylaşmak, diğerlerinin benzer mücadelelerle karşılaşan ruhlarına ışık tutabilir. Toplumda bu değişimi yaratmak sadece bireysel bir gelişim değil, aynı zamanda kolektif bir iyileşme sürecinin parçası haline gelmemizi sağlar. Sonuç olarak yaşadığımız değişimler sadece geçmişin yaralarını sararak değil, aynı zamanda geleceğin potansiyelini de açığa çıkararak hayatımızı zenginleştirir. Artık yalnızlık hissinin ötesinde kendi içimizdeki gücü ve değerimizi bulmuş durumdayız. Bu yolculuk her birimizi daha güçlü, daha dirençli ve daha bilinçli bireyler haline getiriyor. Kendimizi sürekli geliştirme isteğimizle geleceğe umutla bakıyoruz. Bu videonun sonunda hayatın getirdiği zorlukların aslında bizi daha iyi bir versiyonumuza dönüştüren fırsatlar olduğunu hatırlayalım. Unutmayalım ki her acı bir dersi ve her değişim yeni bir başlangıcı getirir.
Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Bu tarzda daha fazla video yapmam için Düşünen İnsanx kanalına abone ol ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.